Merhaba, Trendyol, Amazon ve Hepsiburada'daki 9 süpermarket ürününü sizin için derledim. Hazırsanız listeye hemen başlıyorum. 1 numarada Hepsiburada'dan Solo Bambu 40 rulo tuvalet kağıdı. Fiyatı 238 lira. Paket sade tasarımlı olup bambu lifli yapı ürün üzerinde açıkça belirtiliyor. Puanı 4,7 ve 26.078 değerlendirme sonunda oluşmuş. 2 numarada Amazon'dan Lipton 1000 gram çay. Fiyatı 189 lira. Diğer platformlara göre %47 daha düşük fiyatlı. Gülümseten Kasım kapsamında %15 indirim uygulanmış. Ürün büyük boy paketinde siyah çay kategorisinde sunuluyor. Puanı 4,6 ve 161 değerlendirme sonunda oluşmuş. 3 numarada Trendyol'dan Sleepy 300 yaprak yüzey temizleme havlusu. Fiyatı 213 lira. Diğer platformlara göre %5 daha düşük fiyatlı. Ayrıca son 7 günün en düşük fiyatı olarak belirtiliyor. Ürün 3 farklı koku seçeneğiyle 100 yapraklık 3 paket şeklinde sunuluyor. Puanı 4,7 ve 17.587. Değerlendirme sonunda oluşmuş. 4 numarada Hepsiburada'dan Bingo 9 kilo toz deterjan. Fiyatı 369 lira. Diğer platformlara göre %6 daha düşük fiyatlı. 60 yıkama kapasitesi ürün ambalajında belirtilmiş. Puanı 4,6 ve 3255 değerlendirme sonunda oluşmuş. 5 numarada Amazon'dan Omo Express Fresh sıvı çamaşır deterjanı 1480 ml. Fiyatı 199 lira. Diğer platformlara göre %7 daha düşük fiyatlı. Amazon'un seçimi ibaresi ürün sayfasında yer alıyor. 37 yıkama kapasitesi etiket üzerinde belirtilmiş. Puanı 4,7 ve 478 değerlendirme sonunda oluşmuş. 6 numarada Trendyol'dan Kahve Dünyası fındık kreması 380 gram. Fiyatı 195 lira. Diğer platformlara göre %24 daha düşük fiyatlı. Ayrıca son 14 günün en düşük fiyatı ibaresi bulunuyor. Puanı 4,7 ve 4835 değerlendirme sonunda oluşmuş. 7 numarada Amazon'dan Züber Natsilla kakaolu fındık kreması 315 gram. Fiyatı 259 lira. Diğer platformlara göre %12 daha düşük fiyatlı. Amazon'un seçimi ibaresi ürün sayfasında yer alıyor. Katkısız ve koruyucusuz bir ürün olmasıyla öne çıkıyor. Puanı 4,4 ve 302 değerlendirme sonunda oluşmuş. 8 numarada Hepsiburada'dan Asperox Sparks 60'lı bulaşık makinesi kapsülü. Fiyatı 219 lira. Diğer platformlara göre %5 daha düşük fiyatlı. Sepete özel indirim ibaresi ürün sayfasında yer alıyor. Parlaklık etkisi vurgusu ürün etiketinde belirtilmiş. Puanı 4,8 ve 1111 değerlendirme sonunda oluşmuş. 9 numarada Amazon'dan Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 750 ml. Fiyatı 53 lira. Diğer platformlara göre %10 daha düşük fiyatlı. Amazon'un seçimi ibaresi ürün sayfasında yer alıyor. Dağ esintisi kokusu ürün etiketinde net şekilde belirtilmiş. Puanı 4,6 ve 1453 değerlendirme sonunda oluşmuş. Bugünün süpermarket fırsatları böyleydi. 3 büyük platformdaki en güncel indirimleri her gün sizin için karşılaştırıyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz.